Çok keyif aldığım sahneler oldu. Çok duygu yüklü olan sahnelerdi onlar da. Daha çok işte çocuklarımla olan sahnelerdi. Neydi mesela Ada karakteriyle, kızımla bir sahnem vardı nehir kenarında. Fırat Atölye'nin aşağısında çekmiştik onu. Zaten görsel olarak da muhteşemdi manzara açısından. Sahne de değişik bir sahneydi. Çok korkmuştum o sahneden de. Kendimi tokatladığım bir sahneydi aslında. Onu çok severek oynamıştım. Yani böyle hep korktuğum sahneler sonrasında çok sevdiğim sahneler olabiliyor.
Babanız beni yıllarca aldatmış. Bir tane de karısı varmış.
Anne yapma.
Bir tane de oğlu varmış.
Yapma anne.
Yıllarca aldatmış. Kendal boğmaya kalkar. Narin her bakışıyla kin kusar. Peki ben kimden hesap soracağım ha? Ben kimden hesap soracağım? Diyorsun ya bu tokatın hesabını kim verecek diye. Annem verecek. Hadi. Hadi vur.
Anne.
Ben sana tokat attım ya sen de bana tokat at.
Anne yapma.
Hadi.
Anne yapma ne olur yapma.
Vur Ada hadi.
En zorlandığınız sahneyi yani.